Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş Kolay gelsin.
Canım gelmiş.
Enginar mı topluyorsunuz?
Evet.
Evet.
Hoş geldiniz.
Canım. Ah.
Sizi görmek ne güzel.
Değil mi?
Ziyarete mi geldiniz?
Ben size geldim. Destekçi olmaya geldim.
Ay, çok sağ olun.
Bizim oralarda
Sağ olun.
Sağ olun.
çalışan oldu mu yardım için yardım edilir.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Çok insan oldu mu toplaması eştahlı olur.
Çok sağ olun. Aman işte.
Evet.
Değil mi?
Sağ ol.
Evet.
Enginarlarımızı topluyoruz. Vallahi ben bugün Didim Akköy'deyiz. Ege bölgesinin toprağı bir altın. Ege toprağına ne ekersen çıkar.
Evet.
Enginar da karaciğerin bedava ilacı.
İlacı.
Evet. Evet.
Karaciğer için birebir.
Evet. Evet.
İsterseniz çanağını yapın, isterseniz böyle pişirin. Her şeyi şifa yemeği.
Yemeğinizi pişirin.
Sen en çok neyini seviyorsun teyzem bunun?
Bunun yemeğini çok severim.
Yemeğini çok...
Evet.
Nasıl yapıyorsun yemeğini bir anlatıver.
Yemeği önünden harçlıyorum.
Heh.
Sonra onu suyunu döküyorum. Tekrar onu şeyini kavuruyorum. Salçasını, soğanını, kıymasını. Ondan sonra bunu da haşladığım şeyi de içine atıyorum.
Heh.
Onu böyle pişiriyorum.
Çok güzel.
Bir iki bardak da su koyuyorum.
İsteğe bağlı. Etli olur, kıymalı olur.
Bol zeytinyağlı.
Ha, zeytinyağı koyuyorum
Bol zeytinyağı. Evet, Ege'nin
Oo.
canım. Bol zeytinyağıyla olmuş şey olmaz.
zeytinyağısı meşhur. Biz de dolmasını severiz Hatice Hanım.
Değil mi?
Evet. Dolması çok güzel olur.
Ama bulgurlu yapacağız
He.
Evet.
dolmasını da.
Evet, pirinç yemiyoruz.
Pirinçli yapmayacağız. Çünkü bizim Türk hanımlarının biraz
Hı.
Evet.
şekeri yüksek.
Evet.
Şekeri çıkıveriyor
Evet, evet, evet.
Aynen.
sonra.
Aynen öyle.
Başınız dönüyor değil mi?
<laughs> Evet.
Evet.
Evet, evet, evet.
Ondan bulgurlu yapın teyzelerim, annelerim, bulgurlu yapın.
Sıcaklar.
Afiyet olsun.
Sağ
Sağ ol.
Vallahi çok güzel.
olun, teşekkür ederiz.
Rabbim bizleri başımızdan eksik
Teşekkür ederim.
Amin.
etmesin.
Amin. Sizi
Amin, amin.
Çok kıymetli.
de.
Sizlere de. Sizleri de.
Ben hep diyorum ki ancak toprakla uğraşan anlar en iyi.
Aynen.
Evet, evet.
Evet doğru.
Toprağı en iyi onlar anlar. Vallahi bir el sallayın bakalım buradan. Takipçilerimiz sizi görecekler.